Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Bitcoin'in genel durumuna bakalım. Nerelerdeyiz? Bundan sonra olabilecek olan hareketler neler? Neden düşüş oldu? Bunlara bakalım arkadaşlar. Gelin başlayalım. Şimdi Bitcoin'in tepesinden 69.000'den alt noktasına 15.500 lira Fibonacci çektiğimizde bakın Bitcoin'in döndüğü nokta 48.593 dolar. Bu da Fibonacci'de 0.618 çizgisine denk geliyor. Bakın şu yeşil çizgi. Şimdi bu düşüş neden oldu? İlk olarak buradaki düşüş. Şimdi Bitcoin ETF'i kabul edildi. Daha sonra da GBTC satışları oldu. Büyük miktarlarda satışlar oldu ve fiyatı dumpladılar. 48 binlerden bakın 40 binlere kadar fiyat düştü. Daha sonra dün Fed faiz oranı açıklanacaktı. Powell faiz oranını sabit tuttu. Fakat şunu söylemesiyle şahin bir açıklama yaptı. Enflasyon oranı %2'ye düşene kadar faizleri düşürmeyeceklerini söylediler. Yani piyasa Mart ayında bir faiz düşüşü bekliyordu. Bu açıklamadan sonra bu Mart ayındaki faiz düşüşü olasılığı biraz azaldı arkadaşlar. Dolayısıyla bundan da dün etkilendi piyasa ve bir fiyat düşüşü oldu. Fakat buradaki pozitif bir olay, geçen hafta bakın büyük bir iğneyle kapatmıştı mumu. Bu büyük bir iğneyle kapatması fiyatın artacağını gösteriyordu ve bu hafta fiyat bakın artıyor ve dolayısıyla burada 0.5 Fibonacci çizgisi 42.280 doların üstüne attı kendini. Bakın biraz daha büyüteyim. Burada 42.200 doların üstünde seyrediyoruz şu anda. Ve bu 0.5 çizgisinin üstünde bu haftayı kapatırsa güzel olur. Şimdi günlük grafiğe bakalım arkadaşlar. Günlük grafiğe baktığımızda burada bakın bu şekilde paralel bir hat vardı. Bitcoin'in günlük grafiğinde çalıştığı bu şekilde paralel bir hat vardı. Bakın şu şekilde. Ve bu hattı Şurada aşağı doğru kırmıştı arkadaşlar. Bakın ne zaman? 14 Ocak'ta aşağı doğru kırmıştı bu hattı. Bu hattın yüksekliği kadar aldığımızda şuradan yüksekliğini alıp şunu kırdığı noktadan yapıştırdığımızda hemen hemen bakın yüksekliğini tamamlamış burada arkadaşlar. Şurada hedefi kadar düşüş yapmış gözüküyor. Şimdi burada bu kırmızı çizgi destek noktası. Burada bu destek noktasının üstüne 29 Ocak'ta çıkmış. Daha sonra da bir retest yapmış ve bugün itibariyle de bu desteğin üstünde geziniyor. 5,5 saat sonra gün kapaması var. Bu desteğin üstünde kapatırsa bir sonraki deneyeceği nokta 43.800 değeridir. Burada büyük bir de iğne bırakmış arkadaşlar. Bu da güzel bir şey. Fiyatın artacağını gösteriyor. Yani böyle büyük alt tarafta böyle bir büyük iğne bıraktığında genelde artışlar geliyor. Bakın mesela şurada büyük bir iğne bırakmış ve ardından bir artış gelmiş. Yukarıda bıraktığında da bakın yukarıda böyle büyük bir iğne bıraktığında da büyük bir düşüş geliyor bakın. Bu da Total Market Cap grafiği arkadaşlar. Şöyle biraz daha küçülteyim. Total Market Cap grafiği. Bu direnç çizgisi 1.648 trilyon dolar. Yani hemen hemen 1.65 trilyon dolar. Bunu da yaklaşık 9 haftadır denemelere rağmen bunun üstüne atamadı kendini Total Market Cap. Bunun üstüne atarsa kendini bir haftalık kapama yaparsa güzel bir rally olacaktır. Bakın mesela 1.26 trilyon dolar değerinin üstüne attığında 30 Ekim'de bakın nasıl rally olmuş mesela. Aynı şekilde bunun da üstüne attığında 1.65 trilyon dolar direnç seviyesinin üstünde bir kapama yaparsa haftalık kapama, ondan sonra güzel bir rally olacaktır. Total 2'ye bakalım. Total 2 Bitcoin harici coinlerin, altcoin'lerin toplam market cap'i arkadaşlar. Yani Ethereum dahil fakat Bitcoin hariç. Burada da bakın 673 milyar doların üstüne atmış kendini Total 2 ve güzel bakın bir artış sağlamış. Şimdi Total 3'e bakalım. Total 3 Bitcoin ve Ethereum harici altcoin'lerin total market cap'ini gösteriyor. Burada da direnç çizgisi 447 milyar dolardaydı ve de bunun üstüne attı kendini. Total 3 market cap. Bu da güzel bir olay. DXY endeksine bakalım. Dolar endeksi. Dolar endeksi bu hafta düşüşte arkadaşlar. Bu hafta kırmızı. Bu güzel.
10 yıllık bondlara baktığımızda 10 yıllık bondlar da bu hafta düşüşteki bayağı bir düşmüş. Bu da güzel. Özellikle %3'ün altına atarsa çok güzel olacak. Tether dominasyonuna baktığımızda Tether dominasyonu da kırmızı bu hafta, fakat bu destek noktasından bir dönüş yapmış. Bunun altında bir kapatma yapıp da düşerse Bitcoin ve altcoin'ler için güzel olacaktır. Şimdi arkadaşlar Bitcoin Volatilite Endeksine bakalım. BVOL 7'de, yani haftalık. Bu ne anlama geliyor onu önce bir açıklayayım. Haftalık tarihsel Bitcoin Volatilite Endeksi BVOL 7D endeksi olarak anılır. Bu endeks XBT USD spot fiyatı üzerinde her dakika yapılan ölçümlerden alınan logaritmik yüzde değişim olarak hesaplanır. Hesabı burada var arkadaşlar. İnceleyebilirsiniz. Şimdi buradan grafiğe döndüğümüzde bakın bu şekilde bir hareket içerisinde günlük grafikte ve ne zaman bu destek ve direnç noktalarına temas ettiğinde bir hareket gelmiş. Mesela örneğin 28 Eylül, 28 Eylül'e bakalım. Bakın 28 Eylül burada. 28 Eylül'de bir gördüğünüz gibi yükseliş gelmiş arkadaşlar. Bakın 28 Eylül'de buradan bir yükseliş gelmiş. Daha sonra devam edelim. Şurası 28 Eylül'dü. Tepe noktası neresi? Burası 26 Ekim arkadaşlar. 26 Ekim'e bakalım şimdi. Bakın 26 Ekim'de şurası. Burada da bakın bir yükseliş gelmiş ve buradan bakın böyle bir hareket almış. Daha sonra burada bakın desteğe tekrar gelmiş. Ne zaman? 2 Aralık. 2 Aralık'a bakalım. Bakın 2 Aralık haftasında buradan bir dump yemiş arkadaşlar bakın. Buradan Bitcoin bir dump yemiş.
Ve burada 10 Ocak, bakın direnç noktasına 10 Ocak'ta temas etmiş. Bakalım 10 Ocak'ta ne olmuş? 10 Ocak'ta bakın şuradan geri dönüş yapmış ve bakın büyük bir düşüş olmuş 10 Ocak'tan sonra. Dolayısıyla bu Bitcoin'in volatilite endeksi grafiği de çok önemli ve şu anda da bu destek noktasından temas etmiş durumdayız. Ve önemli bir hareket geleceğini gösteriyor arkadaşlar. Dolayısıyla buna dikkat etmek lazım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen.